Viking mitolojisinden beş tane ilginç bilgi. Birinci Vikingler için gökkuşağı bir köprüydü. Viking mitolojisinde gökkuşağına Bifrost denirdi. Bu köprü, insan dünyası, Midgard ile tanrıların dünyası, Asgard arasında bir geçitti. Savaşçılar öldükten sonra bu köprüden geçerek Valhalla'ya ulaşırdı. İkinci tanrılar da ölümsüz değildi. Yunan veya Mısır mitolojisinin aksine, İskandinav tanrıları ölümsüz değildi. Onlar da yaralanabilir, hatta öldürülebilirdi. Mesela Odin, Loki'nin oğlu Fenrir tarafından Ragnarök'te öldürülecekti. Üçüncü evren bir ağacın dallarında duruyordu. Vikingler evrenin Yggdrasil adlı kozmik ağaç üzerinde var olduğuna inanıyordu. Dokuz farklı diyar bu ağacın dallarında ve köklerinde yer alırdı. Ağaç zarar görürse tüm evren sarsılırdı. Dördüncü dünyayı saran dev yılan vardı. Jörmungandr, Loki'nin çocuklarından biri olan devasa bir deniz yılanıydı. O kadar büyüktü ki tüm dünyayı kuşatıp kendi kuyruğunu ısırmıştı. Kehanetlere göre Ragnarök'te denizden çıkacak ve Thor ile ölümcül bir düello yapacaktı. Beşinci Valkürler sadece savaşçı seçmezdi. Halk arasında Valkürler sadece savaş alanında ölen kahramanları seçen varlıklar olarak bilinir. Ancak bazı sagalarda Valkürlerin savaşların sonucunu da belirleyebildikleri, hatta kralları destekleyip düşmanlarını felakete sürükleyebildikleri anlatılır.